Uygulama kırkı yapıyoruz. Bu uygulamada birbirine benzeyen şekillerden bir tanesini çizeceğiz. Sonra bunu array komutuyla çoğaltacağız. Önce dış çerçeveyi çizelim. Bunun için line komutunu çalıştıralım. Ortho modunu açıp sağa doğru yüz yirmi altı çizelim. Yukarı doğru yüz beş, sola doğru yüz yirmi altı ve aşağı doğru yüz beş çizip line komutunu bitirelim. Şeklimizi biraz büyütelim. Eğer kullandığınız mouse scroll'luysa büyütme işlemleri için ortadaki scroll düğmesini kullanabilirsiniz. Bu scroll düğmesini tıklarsanız aynı zamanda pan yerine de geçecektir. Çizimlerde bu bize büyük kolaylık sağlıyor. Şimdi offset komutunu çalıştıralım. Offsetleme mesafesi olarak yirmi yazıp enter tuşuna basalım ve bu kenarı içeri doğru offsetleyelim. Tekrar offset komutunu çalıştıralım. Bu sefer offset mesafesini iki yapalım. Bu çizgiyi iki birim sağa offset diyoruz. Tekrar offset komutunu çalıştırıyoruz. Bu sefer offsetleme mesafesini on yapıyoruz. Ve üstteki bu çizgiyi aşağı doğru offset diyoruz. Yandakini de aynı şekilde on birim içeri doğru offset diyelim. Offset komutunu yeniden çalıştırıp bu sefer offset ayarını yirmi iki yapalım. Ve bu çizgiyi yirmi iki birim offset diyelim. Şimdi circle komutuyla çember çizeceğiz. Buraya yarıçapı on olan bir çember çiziyoruz. Aynı çemberden bir tane de bunun karşısına yapıyoruz. Şimdi fazla olan bu çizgileri kesip atalım break komutuyla, çizimimizde karışıklık meydana getirmemesi için. Şimdi offset komutunu tekrar çalıştıralım ve offset mesafesini otuz beş olarak ayarlayalım ve bu ekseni aşağı doğru offset diyelim. Tekrar offset komutunu çalıştırıyoruz. Bu sefer beş olarak ayarlıyoruz offset mesafesini. Bu çizgiyi bu tarafa, bunu da bu tarafa offset diyoruz ve buraya bir çember çiziyoruz. Yarıçapı beş olacak. Aynı şekilde bu tarafa da yarıçapı beş olan çember çiziyoruz. Yine buralarda fazla olan çizgileri kesip atalım. Şimdi line komutunu çalıştıralım. Teğet çizgiler çizeceğiz. Bunun için snap to tangent düğmesini tıklayalım ve bu çemberden tekrar snap to tangent düğmesini tıklayalım. Bu çembere bir teğet çizgi çizelim. Aynısını diğer tarafa da yapıyoruz. Line komutundan sonra snap to tangent ve bir yer tıklıyoruz çember üzerinde. Aynı şekilde yine snap to tangent ve bu çemberi tıklıyoruz.
Şimdi trim komutunu çalıştıralım ve fazla olan çizgileri kesip atalım. Az önce çizdiğimiz bu iki teğet çizgiyi ve bu iki ekseni seçelim. Ve Enter tuşuna basalım. Fazla olan çizgileri ve yayları bu şekilde kesip atalım. Buradaki çizgileri biraz kısaltabiliriz. Bunları işimize yaramıyorsa kısaltıyoruz. Şimdi çizim dosyamıza eksen çizgisini yükleyelim. Buradan Center ikiyi seçiyoruz. Ve bu eksen çizgisi olarak belirlediğimiz çizgileri seçiyoruz. Buradan çizgi tipi olarak bunları Center iki yapıyoruz ve rengini kırmızı yapalım. Çizgi kalınlığını sıfır nokta on sekiz yapalım. Çizgi katsayısını biraz düşürelim. sıfır nokta üç yapalım örneğin. Ve bu diyalog kutusunu kapatalım. Bu şekillerden bir tane çizdik. Şimdi bunu array komutuyla çoğaltacağız. Array komutunu çalıştıralım. Buradan Rectangular Array'i seçiyoruz. Select Object düğmesini tıklayarak çoğaltacağımız objeleri seçiyoruz önce. Eksenlerini seçmeye gerek yok. Seçtikten sonra Enter tuşuna basalım. Rows satır demek, satır sayısı olarak iki yazacağız. Kolon sayısı olarak da üç yazacağız buraya. Rows offset satırlar arası mesafe demektir. Satırlar arasındaki mesafeyi hesaplarsanız onu elli beş olarak bulacaksınız. Ama biz aşağı doğru çoğaltacağımız için eksi elli beş yazacağız buraya. Column offset ise kolonlar arasındaki mesafedir. Bunu da hesaplarsanız kırk iki olarak bulacaksınız. Buraya da kırk iki yazıyoruz. Çoğaltma açısı sıfır olarak kalsın. Buradaki preview düğmesini tıklayarak kontrol edelim. Şu anda yaptığımız işlem doğru. Accept düğmesini tıklıyoruz. Şimdi de bu mesafesi, aralarındaki mesafe iki olan çizgileri array komutuyla çoğaltacağız. Array komutunu çalıştırıyoruz. Select Object düğmesini tıklayıp bu iki çizgiyi seçiyoruz ve Enter tuşuna basıyoruz. Satır sayısı bir olacaktır. Burada satır yani rows kısmına bir yazıyoruz. Columns kısmına da üç yazacağız. üç olarak bırakalım bunu. Kolonlar arası ve satırlar arası mesafemiz aynı kalacak. Buradan preview düğmesini tıklayarak kontrol edelim. Herhangi bir hata yoksa Accept düğmesini tıklayalım. Gördüğünüz gibi istediğimiz gibi array komutuyla bunları çoğaltmış olduk.